Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Merve Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum, öğretmenim.
Ya ne güzel.
Evet.
Nerede?
Bağcılar'da görev yapıyorum.
Aa, Bağcılar'da.
Evet.
Aa, çok güzel, yakın.
Yakın, evet.
Ne öğretmenisiniz?
Türkçe öğretmeniyim.
Türkçe öğretmenisiniz hem de. Peki hangi sınıfları?
Yani 6, 7, 8 hepsi var.
Oo, bizim ortaokul diye bildiğimiz sınıflı.
<laughs> Evet, ortaokul.
Allah kolaylık versin, işiniz zor.
Teşekkür ederim.
Peki iş dışında ne yapıyorsunuz?
Ben yemek yapmayı çok severim.
Aa, en severek yaptığınız yemek hangisi?
Seyahat etmeyi çok severim. Ay, yani bilemem ki şimdi hepsi.
Hepsini böyle keyifle yapıyorsunuz.
<laughs> Evet, keyifle yapıyorum.
Anladım. Gezmeyi de seviyorum dediniz. Nereye gezdiniz en son?
En son İsveç'i gezdim. Stockholm'e gittik.
Aa, sendrom.
O şekilde. <laughs> Evet.
Stockholm sendromu. Geri dönebilmişsiniz ama.
<laughs> Döndüm.
Peki sevdiniz mi Stockholm'u?
Sevdim, çok güzeldi.
Evet. Saat 5'ten sonra hayat yok ama güzel.
Evet, öyleydi gerçekten.
Aynen. Evet, müze gibi.
Evet. <laughs>
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Çok iyi normalde tabii ki. Öğretmen olduğum için.
Zaten evet, yani normalini soruyorum zaten.
<laughs> Evet.
Burada başımıza ne geleceğini bilmiyoruz Merve Hanım. Bir ton aksilik yaşanıyor. Adını unuttu Barış Bey heyecandan demin, fark ettiniz. O yüzden burayla ilgili sormuyorum zaten. Peki yalnız mı geldiniz?
Yok, eşimle geldim.
Eşinizle geldiniz. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Eşiniz ne iş yapıyor?
O da mühendis.
O da mühendis.
Hı hı.
Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Yani aileme tabii ki.
Evet. Ben zorunda bırakmışım gibi mi oldu?
Arkadaşlarıma. <laughs> Yok.
<laughs>
<laughs> Aileme, arkadaşlarıma, öğrencilerime, sevdiğim herkese selam söylüyorum.
Harika. Biz de adı geçen herkese selam gönderiyoruz. Şimdi efendim geçmemiz gereken puan 2100. Bunu yapabilmemiz için de 77 harf var. Umarım kullanmazsınız Merve Hanım.
İnşallah.
Sadece Barış Bey'i geçmek için diye düşünüp, çünkü arkada 3 yarışmacı daha var ve ne yapacaklarını bilmiyoruz.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Tamam.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Klasik Türk müziğinde bir makam.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. R.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. S.
Risa, rise.
Hayır. Yok yok.
Harf alayım.
Balık tutuyorum ben mesela. Bana ne dersiniz?
Rast.
Buyurun.
Rast.
Rast doğru cevap. Dört harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Eski dilde çok önemli anlamında kullanılan bir söz.
Önemli, mühim. Ne bu? Ehem mi? Ehem.
Ehem doğru cevap. Beş harflere geçtik. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım.
Bir sap ve çelik bölümünden oluşan kesici araç.
Bıçak.
Evet.
Bıçak.
Bıçak doğru cevap. Yine 5 harfli Türkçe kökenli bir sıfat bu sefer istiyoruz. Bakalım soruya alabiliyor muyuz? Arapça kökenli umumi sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı.
Umumi. Şahıs, kişisel tarzı bir şey yok.
Hayır hayır.
Umumi. Harf alayım.
Aldık. G.
Tamam, gelmedi. Harf alayım.
Aldık bir tane daha. N.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. E.
Genel mi? Genel.
Genel doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Bir şeyi öbürüne göre daha iyi, üstün veya önemli sayma. Yeğleme.
Övme tarzı bir şey mi?
Hayır.
Yeğleme, iyileme. Harf alayım.
Aldık efendim.
Kıyas mı? Yok.
Yani daha basit düşünebilirsiniz.
Kıyas, karşılaştırma.
Mesela
Harf alayım.
bir şey satın alırken de birini öbürüne göre...
Tercih. Tercih.
Tercih doğru cevap. Altı harflerdeyiz hala. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var şimdi de. Bakalım soruya. Çocuğun ailesinden ve içinde yaşadığı topluluktan edindiği ortak lisan.
Ana dil.
Ana dil doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. İtalyanca kökenli bir sözcük. Bakalım soruya. Gösterilerde çocukları eğlendirmek için renkli kıyafetler giyerek komiklik yapan karakter.
Palyaço.
Palyaço doğru cevap. Yarışmanın tam ortasına geldik. Merve Hanım, 2900 puanımız var. Gayet iyi bir puan. 8 harf kullandık şimdiye kadar. Bence biraz fazla kullandık. Hallederdiniz onları almasak da ama olsun, emniyetli davrandık. 2 dakika 30 saniyemiz var. Süremiz de çok güzel. Bence rahat gidiyoruz. Daha az harf kullanırsak bence daha iyi olacak. Efendim 7 harflerdeyiz hala. Bitki biliminden geliyor. Rumca kökenliymiş. Bitkilerle aranız nasıl?
Fena değil.
Hadi bakalım göreceğiz şimdi. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Yaprakları tüylü, çiçekleri salkım durumunda olan bir bitkinin kırmızı veya yeşil renkli ürünü.
Şeftali mi? Yok.
Değil.
Domates.
Kırmızı... Ne?
Kırmızı.
Ne?
Domates mi?
Ne?
Domates. Domates.
Domates doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Bir kimseyi rahatsız edecek davranışta bulunmak.
Rahatsız edecek. Etmek.
Birine nokta nokta gibi.
Harf alayım.
Aldık efendim. Temiz temiz. T.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ş.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Anneler çocuklarını uyarır. Kimseye nokta nokta.
Karışmak, çatışmak ne bu ya?
Değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Sataşmak.
Sataşmak doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Gastronomiden geliyor. Birleşik bir kelime. Bakalım sizin oralar.
İnşallah.
Hadi inşallah gelsin bakalım. Közlenmiş patlıcan, kıyma ve sarımsaklı yoğurtla hazırlanan Gaziantep yöresine ait bir yemek.
Ali Nazik. Ali Nazik mi?
Ne bileyim ben?
Ali Nazik.
Ali Nazik doğru cevap.
<laughs>
Olsa da yesek sevgili izleyenler. 9 harflerdeyiz. Kimyadan geliyor efendim. Tek kelime bakalım. Su ya da başka bir sıvı madde eklenerek yoğunluğu azaltılmış olan.
Seyreltmek mi? Seyrelmiş.
Hayır.
Seyreltmek.
Mastar yok.
Seyreltilmiş mi?
Çok uzun o.
Seyreltil. Ne işte?
Orada bitmesi lazım.
Seyrelti.
Bir harfi eksik onun.
Seyreltik.
Seyreltik doğru cevap. 9 harflerle devam ediyoruz. Toplum biliminden geliyor efendim. Şimdi istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Toplumun veya bir topluluğun ortak değerlerde birleşerek birbirini kollaması ve birlikte hareket etmesi durumu. Tenasüt. Hı.
Beraberlik.
Ne? Değil.
Beraberlik. Birlik, beraber. Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. Y.
Dayanışma. Dayanışma.
Dayanışma doğru cevap. 10 harflerdeyiz. Efendim ilk istediğimiz cevap tek kelime ve mastarla bitiyor. 3 harf kıyak. Gelsin bakayım. Yüz kaslarını hafifçe hareket ettirerek memnuniyet ifadesi göstermek.
Gülümsemek. Gülümsemek.
Gülümsemek doğru cevap. Son sorumuz. İki kelimeden oluşan bir mecaz isteyeceğiz. Kelimeler arası fonetik benzerlik varmış. Ben editörün yalancısıyım. Bakalım. Mecaz olarak sağlıklı, sapasağlam, vücut sağlığı yüzünden belli olan kimse anlamına gelen söz dizisi.
Harf alayım.
Alalım efendim. C. Güzel yerden geldi.
Canlı. Canlı mı? Harf alayım.
Aldık bir tane daha. N.
Kanlı canlı mı? Kanlı canlı.
Kanlı canlı doğru cevap. Kanlı canlı doğru cevabıyla 8300 puan aldık. Harika bir puan Merve Hanım. Siz de mutlusunuzdur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Yani bence daha da az harf alabilirdim.
Ama yani almamız gerekti. Şimdi sıkışınca ne yapacağız?
Evet.
Gayet iyi bir puan zaten. 8300 puan bakalım sizi hafta finaline taşıyacak mı? Arkadaki 3 yarışmacı neler yapacak kim bilir.
Ama biri 8300 puanı geçene kadar gün birincimiz sizsiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hanımlar beyler, Merve Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.